Kendini her şeyden uzaklaştırmaya kararlı olsa da bunun imkansızlığıyla yüzleşen Asya'nın atacağı adım merak uyandırır. Yaşananların sonuçları Volkan'ı yepyeni bir karar almaya iterken, Asya, Volkan ve Derin'i bir kez daha karşı karşıya getiren gelişme ne olacaktır? Asya, zor da olsa canı pahasına Derin'i kurtarmıştır. Ancak Volkan'ın bitmek bilmeyen Asya aşkı, Derin'i yanlış planlara sevk edeDerin ile Asya, Faruk ve eşinin elinden kurtulurlar. Volkan ise Asya'nın yanından bir dahi ayrılmaz. Boşanacağını da Derin'e tüm açıklığı ile anlatan Volkan, kendini bekleyenlerden habersizdir. Olayların ardından annesi de ters tepki veren Derin, herkesten habersiz düşük yapar. Derin, Volkan'ı elinde tutmak için olmadık planlar için harekete geçer. Asya ve Derin'in bulunması Volkan için yeni bir ikilemin habercisidir. Planının sonuçlarıyla yüzleşmek Derin'i köşeye sıkıştırmıştır fakat onun evliliğinden vazgeçmeye niyeti yoktur. Kendini her şeyden uzaklaştırmaya kararlı olsa da bunun imkansızlığıyla yüzleşen Asya'nın atacağı adım merak uyandırır. Yaşananların sonuçları Volkan'ı yepyeni bir karar almaya iterken,